AFK olur musun? AFK olur musun? Teşekkür ederim. 1, 2, 3. Kafaya 3 atıyormuş. Lan kafaya tek atmaya silah mı olur? Selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyunun en kötü silahı, yani kötünün de kötüsünün kötüsü. Öyle bir silahla oynayacağız. Makon'la oynayacağız bugün. Yani şöyle göstereyim size. Yani burada başlatıyorum. Adamın ayağına başlatıyorum. Burada bitiyor yani. Çok kötü bir silah. Kullananı kanser eder. Kullanmayın. 13. seviye. Bakalım neler olacak. Yani kanser ediyor. Aleykümselam kanka. Ah be. Bir tutsaydınız. Oo, Makon'a bak. Ya görüyorsunuz tam bir kanser silahı abi. Eğim desem berbat. Yani görüyorsunuz bir şarjör boşaltıyorsun anca ölüyor. Görüyorsunuz bir tık oyunum kasıyor, kusura bakmayın. Ama bir seri kat çektik be ya. Eğer arkadaşlar bu video tamı tamına 50 like gelirse kardeşim sanırım kolsuz. Makon vs Glock 18 videosu çekeceğim ve bence Glock 18 yani Makon'dan daha iyi. Sizce öyle mi? Bir de hangi tür videolar gelsin yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Lan! Glock da arkadaşlar çöp. Bu bende bir de artı 10 şekli. Bunun artı 0'ı hiç çekilmez arkadaşlar. O öyle söyleyeyim size. Böyle anca HS attınız mı falan bir tık iyi olabiliyor. Lan sana bir bıç gelir mi? Dur. Onu atacaktım ama. Hayır. Oyunum kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çok güzel. Hop. Lan. Oyunum kastı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu arada Wectori değil silah. Tut bakalım. Kusura bakmayın. Bildirimler geliyor. Oraları sansürlüyorum. Kanser eder adamı bu silah. Kanser. Ah be. Onu da alsaydık.
Çok güzel. Kanka bekle. Sen mi bana bıçak atacaksın be? <laughs> Hayır. Reis o pompalı ne? Hadi bakayım. Öldük. 17 kill. Benim de yardıma ihtiyacım var kanka ruhsal olarak. Oo güzel. Çok iyi. Ama Mako kanserdir arkadaşlar. O kadarını söyleyeyim. Yani görüyorsunuz. <laughs> Çok güzel. Hayır hayır. Ah be, çok güzel bir vuruş yapacaktım, olmadı. Arkalandık. Hop. Gelir mi bir kill? Yok. Bu oyundan sonra bir tane daha oyun gireceğim arkadaşlar. Özelleştirmesi olarak. Bu oyun 24 kill aldık. Yani güzel bir oyundu bu. Bir de özelleştirilmesiz bir şekilde gireceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Selamlar. Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Mako'nun desenini, üst eklentisini, dürbününü falan filan her şeyini çıkardım. Bir tek lazeri kaldı. Bakalım neler olacak. Oyunun en kanser eden silahıyla. Yani berbat bir eğimi var. Mesela adam buysa buralara ateş ediyor. Yani adam dışında her yere vurabilen bir silah bu arkadaşlar. Çok berbat bir silah. Bakalım neler olacak.
Teker teker sıkıyorum ki vurabilelim ya. Çünkü tarayınca hiç vuramıyorum. Aha, ya abi berbat bu silah arkadaşlar. Kullanan ya kanserdir ya da kanser olmak istiyordur. Dur şunu şöyle reload edeyim. Çok güzel. Çok güzel arkaladık abi. Eğer arkadaşlar bu videoyu tamı tamına 50 like gelirse Makon vs Glock 18 yapacağız. Ama bence her türlü iddiasına varım ki Glock 18 Makon'dan iyidir. Çık one tap atacağım. Ah be. Bir saniye mermi azaldı, o yüzden bunu alacağım. Yani değişen bir şey olmadı. Öldük yine de. Selam reisler, içinizden geçmeye geldim. Ebenin ama ya. Sen kime boru 12 atıyorsun lan? Değişik. Keserim adamı. Hayır ya, oyun kasmasa çok efsane oynarım da oyun kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Like atıp kanala abone olun, ne diyeyim. Helal olsun kardeşim, bak onu güzel kullanıyor. Gel lan gel. Hayır. Hah. Değişiği kestik abi. Bir saniye kanka. Oho, çok güzel vurdun, eline sağlık. Adam intikamını aldı. Yo, 2-1 biz öndeyiz. Bıçaktı aslında. Şunu tut bakayım. Teşekkür ederim. Gel lan gel. Sana bir koyayım bıçağı da gör. Tamam, öldü bu. Arkadaşım morgdan alabilirsiniz arkadaşlar. Oğlum o değil de Makon'dan daha çok bıçaklı kill aldık. Derken bıçaklandık. <laughs> Ah be. 19'a 7 çok güzel oynuyoruz. Ama büyük bir ihtimalle yenileceğiz. Takımın Allah belası. Tamam, bu öldü. Ah be. Gel gel gel. Oğlum Makom videosu mu şey mi? Ona bu arada atmayacaktım da arkadaşı vuracaktım, o beni vurdu. O bıçakçı, o kafasına göre takılsın. Kestiler çocuğu ya. Sen takıl bıçakla. Çok güzel. Ha. AFK bulmuşken bakalım kafaya tek atıyor mu? De adam AFK değilmiş ya. AFK olur musun? AFK olur musun? Teşekkür ederim. 1, 2, 3. Kafaya 3 atıyormuş. Lan kafaya tek atmaya silah mı olur? Ah be. Abi kafaya tek atmıyor artık, siz düşünün silah. Ben çok AFK kestim var ya. Oğlum bak bıçak atmayacağım. Silah diyorum illa bıç istiyor var ya. Çok güzel bir bomba tutar mısın? Eline sağlık. Helal kanka. Ah be, helal olsun, çok güzel vurdu. Ben 5 kere vurmuşum, o 4 kere. Uuu, güzel vuruş. Gel lan gel. Ah be, son kili bıçakla aldı. Tebrik ediyorum. Güzel oynadı karşı takım. Ama çok AFK vurdular. Da silahı gördünüz. Yani silah tam bir kanser. Kafaya 3 atıyor. Siz düşünün artık.
Takım arkadaşlarımın skorları mükemmel. 4'e 12 giden var. 2'ye 13 giden var. Ellerine sağlık. Ve bizim eksi yememiz de çok güzel abi. Her neyse arkadaşlar, bu video tamı tamına 50 like gelirse Makon vs Glock 18 videosu gelecek. Her gün Zula mobil videoları yüklüyorum. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.